Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dört dört üç kişilik oyun oynuyoruz. E, bugün yanımda kimler var bilemezsiniz. Botlarla oynuyorum.
Bence kesinlikle biz kazanacağız değil mi? Sende sıra. Çok kötü ya. Bir oyunu da beceremiyorsun. Lan.
Lan ne oldu?
Patronda sıra. Evet arkadaşlar, bu oyunda birazcık dikkatli olmamız lazım. Sesimden tanımışsınızdır değil mi? Lan!
<laughs> Evet, şaka yaptım arkadaşlar.
Senin ananı.
Bugün yanımda Duru ve Yağız var.
Herhalde ben varım. Gel buraya. Ay.
Ben de başlamadım.
Ben niye?
Bu oyunu bilmiyor musunuz?
Hayır.
Eğer benim eteğimdeki eteğimin altın arkasındaki alev size değerse ölürsünüz. Ben de. Ne almışım? Oo, ışınlanma. Ama şimdi kimseyle ışınlandırmayacağım. İki.
Çok kötü.
Çok güzel.
Nazlı bayağı ilerledin ya.
Sizle ortayı açtım. Dokuz. Ne oldu?
Öldü. Ne oluyor?
Yuttu beni şu yeşil.
Ya hayır.
Aha. <laughs>
Meyra geride kaldı. İki, üç, dört. Buraya geliyorsun. Bu arada bu kırmızı sizi alırsa geriye gidersiniz.
Hı.
İnşallah kırmızı beni almaz.
Kırmızı sensin. Ortadakileri kırın.
Lan ben kime vuruyorum ki? Vur vur şuna.
Ya yapma.
Kime vuruyoruz biz?
Aha, Nazlı'yı öldürdüm. Öldürdüm Nazlı'yı.
<laughs> Sana vurmak gerek.
Duru. Bana bırak.
Ya hayır, yardım etmek yok ama.
<laughs> Ya öldüm ya.
<laughs> Patron kazandı. Benim adım patron. Patron bebek.
<laughs> Bebek.
Bebek değilim ben ya.
<laughs> Bebek sen önceden söyledin.
Ne?
Aynı anda.
Kazanan patron. Patron kazandı, patron kazandı, patron kazandı.
Aa, patron bebekti adı.
Bebek değilim ben. Bana bebek deme bir daha. İnş, İnşallah kırmızı beni almaz.
Bebek.
İnşallah. Hayır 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 hayır.
Bir, iki, üç, dört.
Madem sen görürsün. Göreceksin sen.
Meyra. Ne göreceğim?
Bismillah.
Özel eşyamı kullanacağım.
Giyi.
Nazlı ben çok korkuyorum. Sakın kullanma ışınlanmayı.
Ben nasıl?
Işın... Işınlanmayı kullanacağım tabii ki de.
Kime ışınlayacağım? Nazlı sakın!
<laughs>
Nazlı küserim hayır.
Güzelsin ya.
Nereye ışınladın beni?
<laughs>
Mete, Nazlı neredeyim ben?
Ee, Benim olduğum yerdesin. <laughs> Yer değiştirdik.
İşini bitireceğim Nazlı. Gerçekten işini bitireceğim.
Ben nasıl? Ben neden bir... Vur vur şuna. Vur şuna vur. Vur şuna. Vur vur vur. Şuna vur vur. Vur şuna. Şu bu arada ben neredeyim şu an?
Duru. Beni sıkıştırmasan.
<laughs> Ay. Nerede? <laughs> Abim ölsün inşallah. Öler inşallah abim. Şuna vurayım ben. Abime vurayım.
Vuramazsın abine.
Git abime. Neden?
Vuramazsın işte. Sen yetmiş bir, benim doksan.
Ben bunu anlamadım ki.
Ben anlamadım peki.
Boş verin.
Ama güzelmiş bunu.
Uçaklarla vuracaktınız sadece.
Nazlı senin işini bitirmezsen benim adım Yağız değil.
Dur bırak.
Bana ne gelmiş? Ne gelmiş bana? Ben hediyemi kullanayım.
O iki tane uçağım var.
Kullanıyorum. Ne yapacağız?
Hayır. Bana alev atacak.
Ha ha hayt.
At. Dur bak. Tam ortasına getir.
Görüşürüz Nazlı. Burası mı?
Şöyle mene. Tam kafama getir. Tamam.
Hadi görüşürüz Nazlı.
Ölmedim ki.
Oo.
Ben de hiç emiyorum.
Meyra sıra sende.
Bak.
Tamam. Hı.
Dur sen de bir ilerleyemedin.
Şeker toplamaca.
Alırım ben şimdi.
Go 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 go.
Al şunları. Al şunları.
Al şu mavi suyu.
Al şunu.
Go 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 go
Aa.
Hanginiz osurdu?
go.
<laughs>
Ben değil.
Ben osursam söylerdim.
Go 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 go.
Go go go. Ay öldüm.
Aha dur patladı.
Ay.
Şekerleri toplayacaksınız, bombaları değil.
Ay patladım. Yine patladım ya. Neredeyim ben? Doğdum mu? Hah, patla patla patla. Patlamayacağız, patlamayacağız. Bu sefer patlamayacak. Kesinlikle patlamam.
Hayır. Ne oldu?
Ya.
<laughs> Oldu.
Hanginiz çıktı?
Ben çıkmadım.
Ben de.
Nerede ya bu oyun?
Sildik mi yoksa?
Yok.
Ha, silmemişiz. Gel buraya.
Yakaladım.
Ay.
Bin olmuşum ben.
Lan.
Ay do doğdum.
Bombayı almadım. Hay senin reklamına Messi!
Bardak e-futbol yükle.
<laughs> Abi iki aydır taklidini yapıyorsun ya sen.
Ben kazandım yine.
Icardi.
Hayır, teşekkürler. Patron.
Ha patron. Dokuz. Geliyorum Nazlı. İyi poz ver de güzel çıksın. İntikamımı alacağım senden. Senin ben işini bitirmezsem benim adım Yağız değil.
Bastım.
Bir.
Yo yedi mi? Ya nasıl ya?
Hadi.
Ne yapacağız? Şimdi biz.
Kafamı karıştırmayın. Yes!
Ne?
Yes! Oyun başladı, sana geliyorlar.
Ne? Ay!
Duru.
Gelin lan, gelin.
<laughs>
Geldi geldi.
Hayır ya.
Kazanan patron. Hoş patron. Deli patron.
Bastım buna ben.
Abi patron.
Ben olacağım.
Duru.
Karı patron. Garibanı. Dan.
Garibanı.
Ne?
Ben burada duracağım. Al beni götür, ye beni. Nerede bitiyor oyun ya?
Bastım. İki mi? Lan nasıl ya?
Anam.
Oo, ölüm uçurumu. Lan kaç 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 kaç.
Ha şuraya vur.
Hiç kimse birbirini ittirmesin.
Hayır hayır. Hayır.
Patladı yaz, patladı yaz.
Patladı abi. Patladı.
Seni.